Altın Koza standındayız ve yazarımız Mehmet Uslu ile birlikte bir söyleşi yapacağız. Kısaca bir söyleşi. Hocam kendinizi ilk önce tanıtır mısınız?
Ben ismim Mehmet Uslu. Milli Eğitim'den emekliyim.
Ne güzel.
Emeklilik ve daha önce dergilerde...
Emekli olmamışsınız da o zaman.
Olmadı.
O zaman emekli değilsiniz.
Kitap yönünden, yazma yönünden emekli olmadım.
Evet.
İşte iki öykü kitabım var. Onların ikinci baskılarını yaptırdım.
Evet.
Sırada diğer kitaplar da var. Zamanımızı böyle okuyarak, gezerek, insanlarla sohbet ederek, edebiyat üzerine toplantılara katılarak geçirmekteyiz.
Geçiniyor.
Evet.
Çok güzel. Peki hocam bu kitap yazma olayı, öykü yazma olayı nereden geldi? Öğrencilik dönemi mi yoksa emeklilik sonrası mı?
Yok, çocukluktan beri yazıyorum.
Yazıyorsunuz.
Tabii tabii.
İlk kitabınızın adı nedir?
İlk de Uçurtmaydı Sevdası Yüreğimizin.
Evet. Gösterebiliriz.
Evet, bu ikinci baskı.
Evet. İkinci baskı. Arkadaşlar ulaşmak isterseniz Mehmet Uslu yazın. Arama motorlarına
İnternet şeyinde, yayıncılıkta tüm kitap evlerinde bulabilirler.
Bulabiliyorsunuz. Evet, sizleri bekliyoruz. Uçurtmayı da bir sevdası yüreğimize.
Yüreğimizin. Bu da ikinci kitabım.
<laughs> Evet. Evet. Bu da çok güzel bir kitap. Öyküyle ilgili ve anılarınızı burada bulabileceksiniz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Tamam.